Merhaba değerli dostlar, ben Demir. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ettiniz de geldiniz. Evet, bu videomda bugün sizlerden gelen replaylere bir göz atalım istiyorum. Bakalım kim nasıl bir kazanç elde etmiş. Buyurun, iyi seyirler. İlk replayimiz Sweet Win. 4 lira bet var. Bakalım bu 4 lira bete ne almış bu? İzleyelim, görelim. Görmeye devam edelim. Ne var şu ana kadar 4. spinde? 85 lira. Yetmez. Yetmez. Bize 1000x lazım. 1000x lazım diyorum sana. 15 çarpan 100 lira. <laughs> 110 lira falan. Pardon, 132'ymiş. Evet, daha 5 bin var. Her an her şey olabilir kardeşim. Hatta olması da lazım ya. Yoksa mantar tipi var. Bu betin maksimum kaç para? 100 bin. Ver abi 100 bin lira. Ver 100 bin lira, bak buraya olabilir. Buraya olabilir 1000x. At lan. Lan at. Attı bile. Ulan gerizekalı bin. Ulan gerizekalı bin. Bana hiç denk gelmiyorsun sen. Ağzını burnunu kıracağım. Bana hiç denk gelmiyor bu şerefsiz. 24 bin lira para ver. 10 bin de vermez muhtemelen. İyi para 6000x. 6000x. Daha ne olsun abi? 24-25 bin lira para var burada. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonraki. Dededeyiz. Dede bindeyiz. Bunun da bedi 4 lira. Bakalım neler olacak. Neler oluyor hayatta. 25 de başladı. 25 çarpan ile. Oo, iki tane yüzlük. Yüzlük. İki tane yüzlük içilir mi şimdi? İçilebilir abi. Verin ayarı gitsin. Verin ayarı gitsin babalar. 225x gayet güzel bir x. Gene 4 lira bet. Tamam, burayı sür bak. 150 var burada. 150 var. Bir de 50 geldi, sürmedi. Geri zekalı. Geri zekalı dede. Olimpos'ta yaşayan yavşak adam seni. 250 de burada var. Abi sür şuraları. Tamam, yüzükler geliyor. Yüzük spor. Yüzüklerin efendisi oldu arkadaş. Max 1000 mi? 60 bin lira çıkar mı buradan? Çok zor. Ama imkansız değil. Kum saatlerini bağlası çıkar. <laughs> Evet. Çıkmak üzere. Bırak, çıkmak üzere. Max 1000 oldu mu? Yok. Çok az bir şey kalmış olması lazım. Az bir şey kalmış olması lazım. Aynen. 6000 liraya yakın bir kazanç daha verdim mi bu max win. Çok güzel. Pozisyon 10 numara. 10 numara 5 yıldız. Sanki burada oldu. Evet, oldu babalar, oldu. Kaçarı kalmadı. Rahat kolumda abi. Ver lan parayı. Geri zekalı seni. Ver oğlum parayı. Ver ver. Evet, maksimum hayırlı olsun dostum. 4 lira 60 lira tertemiz para. Geçelim bir sonraki replay'imiz. 30 lira betten Sweet'teyiz.
30 TL betten Sweet'teyiz. Abi ses açılacak mı? Açılmak zorundasın bak. Ses. Beni darlama. Beni darlama diyorum sana. Bizi bitirdin ya. Bizi bitirdin. Ne var burada? 21x. Ne var burada? 21x. 1000 lazım. Söylemeye gerek yok. Bunu sen düşünmen lazım. Sweet kardeş. 1000x lazım diyorum lan sana. Duyuyor musun beni? Bağırtma bizim milletin içinde. Bizim milletin içinde bağırtma. Anladın mı kardeşim? Bak burası olabilir. Bak burası çok güzel olurdu be. 140 bin lira para verecekti. 1000x patlatsa idi. Ama patlatmadı. Artı 5 var. Başladığı yere döndü. 4500 lira ekstradan para vermiş oldu. Kalplere bak. Kalplere bak. Da kalıyorlar. Kalmaya devam ediyorlar. 7'de kalıyor. Bu oyunu ben çok oynadım abi. Hep semboller çoğunlukla 7'de kalma eğilimdeler biliyor musun? Bildiğin kanser oyunu yani. En azından bana öyle, bilmiyorum başkalarına ama çok uyuz oluyorum ben bu oyuna. Vallahi böyle bu oyun bir insan olsaydı direkt saldırırdım buna ya. 12 spin. Tamam karameller geliyor bak buraya 1000 lazım işte. Tam binlik yer burada. Oo 2 tane 1000. <laughs> Güzel. Abi çok güzelsin be. Max 1000 verdi mi lan? Yok. Yok vermedi. Ama müthiş para verdin abi ya. Sen çıldırdın mı? <laughs> Sen delirdin mi? 13.000x'ten fazla 14.000x. Tebrikler dostum, çok güzel para. 2 tane 1000 aynı ekrana. Harika. 2 tane 1000 aynı ekrana. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan? Yine Sweet'teyiz. Bu sefer 10 liradan. Bu sefer 10 liradan Sweet'teyiz. Bu sefer 10 liradan Sweet'teyiz. Ver parayı. Parayı ver. Paramızı hemen seriden ver kardeşim. Hemen deminki gibi 2 tane 1000x at ekrana. Sen 3 tane at. Onu geç. Kendini geç yani. Elmalar. Devamı yok. 45 çarpan. 5 çarpan 800 lira para verdi. 787 lira 50 kuruş. 1000 lazım ama bize. Vallahi 1000 çok lazım biliyor musun? Her zamankinden daha da çok lazım. Şu an atabilirsin bak. Tam zamanı. Tam zamanı. Tam zamanı işte. Tam zamanında gelen 1000x'sin sen. Tam zamanında gelen 1000x oldu mu 10 numara 5 yıl. 1000 liradan fazla para verdi. Güzel. Son 3 spin. Çok güzel. Son 2. Artı 5 verdi. Son 2 değilmiş demek.
Artı 5 verdi. Son 2 değilmiş. 100 lira da buradan var. 100 liraymış. Pardon. Vladimir. Matematik hocana selamlar. Selamünaleyküm. Ne var? Son 2. Şimdi son 2 işte. Şimdi son 2. Ve son spin. Yaklaşık 5000x'e yakın güzel bir para verdi. Tebrikler dostum benim. Hoca be. Geçtik. Bir sonrakine. Wild West Duels'teyiz. 2 lira betten bakalım bu duello'da ne var? Ne var ne var? Oyunun max win 20 1000x. Yani ne yapar 2 liradan max win vermesi 40 bin lira. Olur. Kabul edilebilir. İlk elden bana yoksa. Ulan ilk elden 100x olsun. 100x oldu harbiden. 2x. Böyle max win vermez ama iyi para öder. İyi para öder. Hani hemen hemen yakınmış. 100x verdi gördün mü? 100x verdi parayı. Hemen hemen bak <laughs> max win verecekmiş. 7-8 bin lira daha verse oluyormuş bu iş. Abi max win sayarız bunu ya. Vallahi sayılır yani. Ben sayarım. Bilemem de ben sayarım abi. Gene mi? Ya öbürküleri niye şey yapmanı açmadın? Onlar da white'tı. Onları niye ayrımcılığa tutuyorsun sen kardeş? Sen niye onları ayrımcılığa tuttun? Olmaz. Olmaz, imkansız. Max win vermez ama Max win'e yakın. Max win olarak kabul edeceğimi söyledim baştan. Bu güzel para verdi. O 100x verdi biliyor musun parayı? 100x çılgın para dedi. Çılgınlar gibi ödedi. 100x gene. Yok. 2x. Son iki spin. Aç bu üçünü de. Max win olsun. Lan niye açmıyorum bunları anlamıyorum ki ben seni ya. Bunu çözemedim ben niye açıp niye açmadığını. Son spin. Bunları tamam bunu da açmadım. Neyse yapacak hiçbir şey yok. 33 bin lira para verdi. 32.604 lira. Gayet güzel para. Tebrikler dostum benim. Geçtik bir sonrakine. Bir sonraki replayimiz Sweet'in Bonanza'sı. Sweet Bonanza 1000'deyiz yine. Yine 4 liradayız. Bakalım 4 liradan ne var? Ne var neler yok. Maksimum var mı 100? 100 bin liracığımız var mı? Kalpler ve bin ne yakışır buraya biliyor musun? Yeşiller yerinde kaldı. Kalp ve bin ne yakışır abi biliyor musun? Buraya yakışır, yakışan yakıştığı yere gelir. Bak geldi işte. 22 bin. Gayet hoş para. Yakışan yakıştığı yere geldi. Burada güzel para verdi.
Bir daha yapman lazım. Aynısını bir daha istiyorum senden o performansı. O performans lazım bize reis. Reis o performans hakikaten lazım bize. <laughs> Vermen lazım. Vermedi lan. Demek ki o 1000x atmasaydı mantarmıştı bu. Evet dostlar. Son replay'imizdi. Gayet güzel replayler izledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi asla ve asla unutmayın. Unutturmayın da. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah. Eyvallah.